0-3 yaş zeka gelişimi ve güvenli bağlanma ile alakalı burada anlatabileceğimiz özet bilgiler ne olur? 0-3 yaş zeka gelişimi ve güvenli bağlanma hususunda nelere dikkat etsin değerli Kübra Bayındır isimli izleyenimiz?
Şimdi o kadar güzel bir soru ki ve o kadar iç içe bir soru ki, neden biliyor musun? Güvenli bağlanmayı tesis edemediğimiz noktada çocuk kaçınmalı ya da kaygılı bir bağlanma örüntüsü içerisindeyse vücutta hangi hormon daha çok salgılanıyor? Kortizol, yani stres hormonu.
Hı hı.
Çünkü düşünsene, güvende ve emniyette hissetmiyorsan strese giriyorsun yani doğal olarak. Ve bebeklerde kortizol seviyesi ne kadar yüksekse yapılan araştırmalar bu veriyi veriyorlar bize. Zeka gelişimi de o kadar olumsuz etkileniyor. Normal yetişkin için bile öyle değil midir? Çok stresli olduğumuz bir zaman öğrenebilir miyiz? Öğrenme kanalları açık olur mu çok stresli olduğumuz zaman? Mümkün değil.
Değil. Hı hı.
Öğrenebilmen için bir kafanı toplaman, anda olman, bir rahat, emniyette. Yani şuradan her an bir bomba patlayabilir şurada ama ben burada ders çalışayım gibi bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Çocuk için de öyle. Hani bu uç bir örnek gibi gelmesin. Çocuk eğer kendini emniyette hissedemiyorsa, o güvenli ortamı iç dünyasında yaşayamıyorsa hep hayati bir risk varmış tehdidinde yaşıyor. Çünkü düşünsene, karnını doyuran biri olmazsa onun hayatta kalabilir mi? Bu onun için hayati bir şey. Anne de onu emzirirken ya da işte onun karnını doyururken, beslerken şu haldeyse, öf yeter artık, öf öf öf, sürekli bu haldeyse bebeğin duygulanım hali şu yani. Bu kadın bana vermeyebilir bir sonraki öğünümde, o kadar mutsuz ki beni besliyor olmaktan. Bari iyi yiyeyim. O yüzden mesela anneye yapışık olmak, hani memeyi bir türlü bırakmıyor hali vardır ya, bunun da emniyetle oranı olabildiği bazı durumlarda söylenir.
Hı hı.
Aynı şey gibi bir kıtlık dönemi sezinliyorsak ne yaparız? Stoklarız. Stoklayayım ki bir problem olursa aç kalmayayım. Mesela bebekte de öyle.
Evet.
Annenin onun için sevgiyle ve şefkatle yanında olacağından emin değilse yapışır çocuk anneye. Daha çok yapışır. Ya bırakamıyor. Bazen anneler seminerlerde söylüyorlar. Hatice Hanım siz 15 dakika diyorsunuz. Günde 15 dakika, yarım saat yeter kaliteli vakit için çocuğa. Yani onun o kotasını doldurur diyorsunuz ama benim çocuklar diyor hiç 15 dakikada bırakmıyor.
Hı hı.
Bir oyuna başlıyoruz, yapışıyorlar da yapışıyorlar diyor. Yaşları da öyle küçük değil yani diyor. Anne bir oyun daha, bir oyun daha diyorlar. Ben de hemen şunu soruyorum. Her gün düzenli olarak çocuklarınıza bu vakti ayırıyor musunuz? Yok diyor, fırsat buldukça. İşte bu yüzden yapışıyorlar.
Bu yüzden evet.
Çünkü bir daha ne zaman onunla o vakti geçireceğini bilmiyor ki. Bilse ki düzenli bir şekilde, yani düzenli derken lütfen hani şu anlaşılmasın, istisnalar elbette ki herkesin hayatı bir hastalık hali olur, bir kayıp olur, ne bileyim hani ekstrem bir şey olur.
Hı hı.
O zaten herkes için anlaşılır bir durumdur. Ama Günlük normal rutinde ekstrem bir durum yokken benim çocuğum eğer eminse ben onunla vakit geçiriyorum, o zaman bana yapışacağı bir şey yok. Çünkü biliyor zaten.
Evet.
Yani o güven var. O yüzden güvenli bağlanma öğrenmenin de temelinde var. Peki 7,5 aylık bir bebek için ne yapabiliriz? Ben 0-1 yaşı genel olarak söylemiş olayım.
Evet.
Öncelikle Allah-u Teala'nın zaten yaratmış olduğu sistemdeki çocuğa yakın temasta bulunma, işte bunu birlikte yatmak olarak da algılarız. Yani yakın yatmak en azından. Çünkü emziriyorsun zaten ya da çocuğun uykusu gece defaten bölünüyor zaten. Tutup odasına ayırırsan sana da bu zulüm. Yani her gün kalkacaksın, öbür odaya gideceksin de bebeği alacaksın, sakinleştireceksin, tekrar koyuyor. Anne baba için de bu zor yani.
Hı hı.
Ne kadar yakınında olursa bu süreci daha iyi yönetiyorsun. Bebek zaten yürüyemiyor, edemiyor. Günün büyük bölümünde o tensel teması doğal olarak zaten sağlıyorsun. Bunlar da güvenli bağlanmanın adımları. Ama zaten doğal olarak sistemde olan bu şeyler hani zaten Allah yaratmış. Bize ne düşüyor? Bize düşen kısmında ne var onu söyleyeyim mi? Bunu sevgiyle yapmak var. Zaten mecbursun kucağına almaya, çocuk kendi yürüyemiyor. Zaten mecbursun yedirmeye, çocuk kendi yiyemiyor. Ama bunu şöyle yapmak var. Hadi, hadi, hadi.
Ya.
Öf yine mi uyandı bu çocuk? Bu hallere girip yapmak var. Bir de uyandın mı sen tatlım benim, kucak mı istiyorsun diye bebeğini karşılamak var. Şimdi bir anne gece kalkacak çocuklara diyoruz ki onun uykusuzluğunu sevgiyle karşıla. O enerjiyi kendinde bul. İşte gün içinde kaç kere emziriyorsun, besliyorsun, oyunu, bütün bunları anneye yap derken ben de babaya bir yandan dönüp de demezsem ki bak annenin bunu yapabilmesi, bu enerjiyi, bu motivasyonu bulabilmesi için baba sen de duygusal destek. İlla ki fiziksel destek değil, gerçekten değil. Baba yapamayabilir ya. Hani erkek eline yakışmak falan diye. Aslında bence yakışır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıdır. Bu o yapıyordu. Demek ki erkeğe de yakışıyor bu iş.
Hı hı.
Ama hadi diyelim ki öyle bir öğrenmesi yok ve çok beceremiyor yani. Çocuğu beslemektir, altını değiş, bunları beceremiyor diyelim ki. Ama bunları yapmıyor haliyle bile anneye duygusal destek verebilir. Nasıl verir? Anne çocuğunu uyutmuştur, gelmiştir, gerçekten böyle beli bıkını aramak hali vardır. O haldedir gün boyu çünkü tek çocuğu da değil, belki birden fazla çocuğu var işte, hepsiyle ilgilenmeye ve yoruluyor yani, yoruluyor. O çocukları uyutup geldiğinde işte bak nasıl çay gelince böyle mutlu oluyorsun mesela. Beyefendi de gelir, al canım benim, senin için yaptım. Çok mu yoruldun der, bir sarılır yani. İnanın alır yorgunluğu. İnanın alır. Yani yaptığın şeyi görüyorum. Bak dün bana DM'den bir mesaj gelmiş. Diyor ki hanımefendi, gece saat 1:30 muydu neydi? Ben de meva için uyanıktım. O vakitte gördüm mesajını. Yazmış ki, bakın Hatice Hanım diyor, şu saatte Kaç tane çocuğu vardı hatırlamıyorum. Birden fazlaydı. Bir tanesi bebekmiş, küçükmüş. Yarın diyor misafirim gelecek. Ben misafir için hazırlık yapıyorum şu an. Kek, börek şey yapıyorum diyor. Bir pastanın mı ne bir şeyin sosu içinde eşine demiş ki eve gelirken yumurta al, evde yumurta yok demiş. Eşi beyefendi de yumurtayı almış, arabada unutmuş. Yukarı çıkarmamış. Ve hanımefendi o bitirecek yani o sosu da yapması lazım. Eşime dedim ki diyor inip arabadan alıver şunu bitireyim ben. Saat 1:30 yapıyorum diyor. İyice saçmaladın demiş beyefendi. Bu saatte arabaya mı ineceğim ben demiş. Şimdi tek bir kelimeyle şiddet nasıl gösterilir? Bence bu buna bir örnek. Yahu ben yarınki misafir için uğraşıyorum şurada. O senin de misafirin. Benim olduğu kadar. Sen bana diyeceğine Allah razı olsun bu saat oldu. Sen çoluk çocuk bütün gün hırpalandın zaten. Bir de bak gecenin kaçında kek pasta yapıyorsun. Allah bin kere razı olsun diye bana moral vereceğine, değil mi? Hatta almayı unuttuysan gidip açık market falan ben hemen bulurum. Sen hiç şey yapma. Sen otur bir çayını iç, ben bulurum gelir. Budur işte destek dediğim şey bu.
Budur. Evet.
İlla çocuğun altını aç sen de illa çocuğu yıka değil yani. Psikolojik destekten bahsediyorum.
Çocuk açısından sorayım. Yani babanın bu manada ara ara çocukla ilgileniyor olması, mamasını vermesi eğer mama yiyorsa, ondan sonra ya da işte altını değiştirmesi, yıkaması vesaire.
Yıkaması, etmesi.
Güvenli bağlanma başlığı altında annenin haricinde babayı gündeme alacak olsak ne gibi bilgiler veririz?
Şunu söyleyebilirim. Şimdi güvenli bağlanmayı genelde anne üzerinden tanımlıyoruz ya. Yani işte literatürde öyle. Niye? Ya anne derken bakım veren kişi. O kişi kimse.
Hı hı.
Onun üzerinden tanımladığımız bir seyirde anlatıyoruz. Ama güvenli bağlanmadan, sırf anneyle bağlanmadan çok daha kaliteli bir bağlanma stili söyleyeyim. Literatürde yer alan çoklu bağlanma. Bu ne demek biliyor musun? Aslında anne baba demek işte. Birden fazla kişiyle geliştirilen bağlanma biçimi. Bu çocuklar sosyalleşme dönemini de çok rahatlıkla yapıyorlar. Ama çoklu bağlanma derken şunu kastetmiyorum. Evde kim varsa çocuk ona verildi. Hayır, bu çocuğu strese sokar. Bunu kastetmiyorum. Sürekli her gün gördüğü, birlikte yaşadığı kişilerle kurduğu bağ. Bu işte anne ve baba.
Hı hı.
Ya da işte evde biri anneanne, babaanne varsa falan.
Belki buna ilave olarak anneanne ya da babaanne.
Ama hep aynı yani.
Burada bir maksimum sınır var mıdır? Yani bir çocukla en fazla şu kadar kişi ilgilensin.
Ama en fazla zaten şu kadar dediğimiz kaç kişi olabilir, kaç aile birlikte yaşayabilir ki?
Öz bakımını yapacak. Hayır, şöyle bir şey, kalabalık bir ailedir, teyze vardır, hala vardır.
Aynı evde mi?
Bir binada oturuluyordur vesaire. Ya orada öyle bir bilgi var mı ya? En fazla şu kadar kişi olsun, şundan fazla olmasın.
Yani ideali anne, baba ve destek olacak varsa bir kişi daha. Çünkü teyze de var, hala da var, bir onda bir bunda, bu değil yani küçük bebek için. Bundan bahsetmiyorum. Aynı evde yaşayan kişiler olarak algılayabiliriz bunu. Aynı evde yaşayan kişiler.
Hı hı.
Aynı evde yaşayan kişiler hani standardı da nedir? Anne baba varsa bir aile büyüğüdür yani öyle birkaç aile değildir. Hani çok varsa da öyle çok nadirdir.
Hı hı.
Aynı evde yaşayan kişiler aktif rol almış olsa o çocuk için şahane bir şey. Çünkü neden? Bak şimdi anneyle yapıyorsun güvenli bağlanmayı, tamam. Anne hasta oldu, yapamıyor.
Bir dönem bu.
Hı hı.
Ve çocuğun ihtiyacı var. O dönemde biri karşılayacak bunu. Ama bak çocuk strese girdi. Çünkü anneyle kurmuştu sadece bunu. Ama bunu iki kişi koordineli götürüyor olsa çocuğun o dönemdeki stres alanlarını da azaltmış oluyorsun. Mesela biz bunu evliliğimizde yaşıyoruz, öyle değil mi? Ben haftada bir gün bir seminere gittiğimde, bak şu an burada yayına geldiğimde 3 kişi arasında döndürdük biz bunu. Anneanne, anne, baba. Aynı evdeler bunlar. Değişmiyorlar. Sürekli çocuğun başındalar ve aynı oranda çocukla ilgileniyorlar. Yani biri yardımcı oyuncu, biri ana oyuncu değil. Üçü de aynı şekilde çocuğun bakımında yer alıyorlar. Meva'nın hali nasıl? Üçümüze de böyle, değil mi?
Evet.
Üçümüz dışındaki birine nasıl? Daha çekinik.
Evet.
Daha çekinik davranıyor. Kucağına gittiğinde gözü o üç kişiden birini arıyor. Üçümüzden biri yanında varsa yine rahat. Tamam, güvenli alanımı oluşturdum ben diyor. Bunu çocuğunuzla birebir gözlemliyorsunuz zaten. O yüzden anne baba düşünsene, eş ebeveynlik deniyor buna. Co-parenting, eş ebeveynlik. Bunu yaptığın zaman ki ideali budur. İnşallah ülkemin tüm hanelerinde olacak, oraya doğru gidecek sistem diye düşünüyorum ben. Babayı kesinlikle dışarıda bırakmak değil. Bunu yaptığın zaman şu oluyor işte. Anneye bir şey oldu. Yani çocuklar ortada kalmıyor. Bir yabancıdan yardım istenmiyor. Anne hasta, anne çalışıyor. Aynı şekilde baba yok. Bir şekilde sistemden bir süreliğine çıkacak. Çocuklar gerilmiyor. Çünkü aynı oranda o annelik ve babalık paylaşılmış halde.
Devam ediyor.
O yüzden bu yani hani kendimiz için değil, yani gelecek nesiller için bu çok önemli bir adım gerçekten. Bu bir lüks, bu bir ekstra değil. Bu işin olması gereken hali.